Merhabalar HDDoğa kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz yerli ceviz ağaçlarına çetnir aşısı yapacağız. Bunlar çetin cevizdi, küçüktü. Çetnir aşılarımızı gerçekleştireceğiz. Günlerden 1 Mayıs 2023 Pazartesi günündeyiz. Bu videonun sonunda sonuç videosunu da izleyebileceksiniz. Şimdi aşama aşama ağacımızın aşı kısmına geçeceğiz. Öncelikle daha öncesinden buraları kestik. Alt kısımlarda da kesimler gerçekleştirdik. Ağlamalar buradan oldu. Üst taraftan ağlama olmaması için bu kısımlarda tekrardan kesimini gerçekleştireceğiz. Kabuk kısımlarında kemikleşmeler var. Kabuğun dış yüzeyini nasip olursa motorlu testeremizle ince bir şekilde alacağız. Aşımızı yapıp işlemimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi aşımıza geçiyoruz. Görüşmek üzere. Malzemelerimizi önce bir dezenfekte yapalım. Birazdan aşı kalemlerimizin bir tanesinin açımını göstereceğim. Daha sonrasında aşı kalemlerimizi açacağım. Nemli bezin alt kısmında tutacağım veya nemli beze saracağım. Aşı kamamız. Aşı kalemlerimizi su yürümeden önce almıştık. Buraya da not düşmüşüz. Bu ağaç için bu aşı kalemlerini kullanacağız. Şimdi aşı kalemlerimizi açalım. Bu aşı kaleminin saklanmasıyla, muhafaza edilmesiyle alakalı kanalımızda detaylı videolarımız zaten mevcut arkadaşlar. Ben onu sağ üst köşede sizlerle paylaşırım. Oradan da ilk defa aşı yapacak olanlar veya konuya vakıf olmayan arkadaşlar rahatlıkla izleyebilirler. Aşı kalemlerimizi de bayağı bir sarmışız. Bunlar çetnir aşı kalemi arkadaşlar. Evet. Şimdi getir.
Görmüş olduğunuz gibi aşı kalemlerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Gözler gayet sağlıklı. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Birazdan bunları hazırlayıp aşı işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle koyalım bunu da. Aşı kalemlerinde normalde şu kısmımızı bizim yıpranma veya su kaybından ötürü alıyorduk. Aldık arkadaşlar. Şimdi burada yapmanız gereken şu kısım aşıya girecek. Burada iki göz üzerinden aşı kalemini hazırlayacağız. Şöyle bir aşı kalemlerimizi hazır edelim. Görmüş olduğunuz gibi şu kısım aşının olduğu kısma girecek. Buradan da üst kısmı alıyoruz. Şu anda ben iki kalem üzerinden bunu size göstereceğim. Tamam. Şimdi yapmamız gereken aşıya girecek olan kısmı daha rahat açabilmek için biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Testeremizle aşının yarısına kadarki kısma gelecek yeri kesiyorduk. Bununla alakalı videomuz da mevcut kanalımızda. Aşı kalemi açımı ile alakalı detaylı videomuz mevcut. Burada görmüş olduğunuz şekliyle şuradan yarı kısımdan kesip kanırttığımızda, aşı kalemini kanırttığımızda aşının hemen hemen yarısını hazır hale getirmiş oluyoruz. Şimdi ben diğer kalemleri de hazırlayacağım. Bu anacımızı, aşımızı göstereceğiz. Daha sonrasında da görmüş olduğunuz tüm anaçlarda aşılar bittikten sonra bu videomuzu sonlandıracağız. Sonuç videosuna geçeceğiz. Nemli olduğu için arkadaşlar bezimiz aşı havada sıcak olduğu için aşı kalemlerinde sıcaktan ötürü su kaybı meydana gelirse diye bunu üstüne kapattım. Şimdi aşı kalemlerimizi hazır hale getireceğim. Yakından çekin. Bu aşı kalemlerinin şuradaki et kalınlığını, yani şuradaki et kalınlığını anacımızdaki kabuğun kalınlığına göre ayarlayacaksınız. Eğer kabuk ince ise et kalınlığını ona göre ince yapacaksınız. Bombe olmaması adına çok fazla. Şimdi mesela bu bizim kalemimiz hazır hale gelmiş oldu. %90 seviyesinde. Biz bunu çift çizik olarak şimdi hazırlayacağız. O yüzden şu kenarlarını, görmüş olduğunuz kenarlarını şu şekilde tazeliyoruz. Çift çizikte bu şekilde tazeleyeceğiz kenarlarını. Şu şekilde.
Şuradan da aşı kaleminin aşı kabuğunun altında ileri güzel bir şekilde gidebilmesi için dilciğimizi açtık. Aşı kalemimiz bizim hazır hale gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi buraları aldık çünkü kemikleşme vardı ağacın gövdesinde, kabuk yapısında. Motorlu testerenin vermiş olduğu yakmadan kaynaklı kesimdeki buradaki ölü doku oluşmasından kaynaklı biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki ölü dokuyu tazeliyoruz. Daha sonrasında bizim kalemlerimizin yuvasını açacağız. Kalemlerimizi yerine yerleştireceğiz. Nasip olursa buna 1, 2, 3, 4, 5 tane veya 6 tane kalem takacağız. Bu 5 tane ya da 6 tane kalem takmamızın sebebi de şu. Burada kalemlerin hangisi tutarsa mantığından ziyade amacımız zaten kalemlerin hepsinin tutması. Hepsi tutarsa kalemlerimizin arasındaki açmış olduğumuz büyük yarada araları doldursun. Yerimizi hazırladık. Şimdi kalemlerimizin takımıyla alakalı kısma geçeceğiz. Şimdi birinci çiziğimizi attık. Burada kılavuzu aldık. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında şunu koyalım. İkinci çiziğimizi şuraya atalım. Kabuğu inceltmemize rağmen gene de tabii doğal olarak kabuk kalın. Burada yapmanız gereken aşı kamamızla görmüş olduğunuz gibi hafif kabuğumuzu kanırtıp şu şekilde aşağı doğru çekmeniz. Yaklaş. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel kabuk verdi. Hiçbir şekilde pürüz yok. Kabuk çok güzel bir şekilde sıyrıldı. Ama biz her ihtimale karşı doğal olarak burada zeminimizi bu şekilde perdahlayacağız. Gene bir temizleme yapacağız. İskarpela ile yapacağız bu işlemi. Ben çekim olduğu için biraz yavaş yapıyorum ama şimdi biraz hızlı yapacağım. Şu şekilde buradaki kambiyum dokusunun daha iyi kallus oluşturabilmesi için temizleme işlemini gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz temizleme işleminde kalemimizin çakımını yapacağız. Kaleminizi şu şekilde tutup üstten bu şekilde çakmanız olacak. Bakın arkadaşlar, kalemimiz şuraya gel. Tam 0'a 0 oturdu. Şöyle göster. 0'a 0 oturdu. Gayet de sağlam. Bu işlem tamam. Birinci kalemimizi taktık.
Şurayı tut şöyle. Şurayı şöyle tut. Heh. Poşetimiz bizim yetmedi. Diğer poşetten ek yaptık. Anacımız biraz kalın geldi. Şu şekilde koyduk. Şimdi streç filmle tekrardan saracağız. Evet, şu şekilde streçle tekrardan sarım işlemini gerçekleştirdim. Aşılarımızın poşetlemesi tamam. Şimdi bunun içerisine toprak doldurum işlemini gerçekleştireceğiz. Buradaki aşı kalemlerinin uç kısımlarını da aşı macunumuzla macunlayacağız. Alt kısmı iple saracağız. İple bağlayacağız. Çünkü bu streç film zamanla atabilir. O yüzden şimdi toprak doldurma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar, toprağınızda hafif nem olabilir. Ama kesinlikle toprağı doldurduktan sonra hiçbir şekilde bu toprağı sulamayacaksınız. Şimdi Mayıs ayında olmamıza rağmen normalde topraksız da yapabilirdik ama bu sefer de bu toprak genelde soğuktan koruması amacıyla yapılır. Şimdi bizim yapmamızın sebebi Toprağın açıkçası sıcaktan aşı kalemlerinin yanmaması, toprağın aşı kalemlerini sıcaktan koruması amacıyla şu anda biz bu topraklama işlemini yapıyoruz. Biraz daha toprak atılabilir, atmayabilirsiniz de. Normalde bir gözün dışarıda, bir gözün içeride olması gerekiyor. Tabi taş falan olmamasına özen gösterin toprağınızda. Şu anda topraklama işlemini bitirdik. Ne yaptık arkadaşlar? Toprağı da doldururken şurada poşetle aşı kalemi aralarına, şurada da gördüğünüz gibi aşı kalemlerini aşı poşetine temas ettirmemeye çalıştık. Toprağı aşı kalemiyle normal aşı poşetinin arasına da doldurmaya çalıştık. Bu aşımız şu an için bitmek üzere. Burada diğer yapmanız gereken, bu kısımlarda toprakta yağmur yağar da su birikirse bu betonlaşma yapar. Betonlaşma yaptığı zaman da aşı gözlerinin o toprağın içerisinden çıkması zorlaşabilir. O yüzden aşı kalemlerinin aralarına veya alt toprakla anacımızın birleştiği şu kısımlara tahliye amacıyla suyun tahliye olabilmesi için bu şekilde delikler açabilirsiniz. Amaç burada fazla suyun veya suyun tahliye olması. Tahliye deliklerini şu şekilde açabilirsiniz. Uç kısımlarında su kaybının önüne geçmek amacıyla aşı kalemlerinizin ucuna aşı macunlarını sürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Hafif belli zaman geçtikten sonra kuruyacak. Buradaki amaç yağmurdan, sudan ve benzeri şeylerden aşı kaleminin zarar görmesini, su kaybının önüne geçilmesi amacıyla sürmüş olduğumuz bir şey. Diğer bir şeyimiz ise burada tabi demiştik biraz önce streç film zamanla kendisi atabilir diye hem streç filmin atmasını engellemek hem de aşı kalemlerinin biraz daha sıkı bir halde olabilmesi amacıyla burada bu kısımda bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Evet. Tamam, bağlama işlemini de gerçekleştirdik. Bu aşımız şu an için hazır arkadaşlar. Şimdi birazdan şunları da aşılayacağım. Evet arkadaşlar, aşılar bitti.
1 Mayıs'taki aşıları kontrol etmeye geldik. Şu an için aşılarda daha uyanmalar olmamış. Ama hafif patlayacak gibi olan gözler mevcut. Şu görmüş olduğunuz kısımdaki ceviz kaleminde az bir şey de olsa uyanma var. Şu oradaki toprak bu tarafa kaydığı için tam net değil. Şu da uyanma yok. Şundaki gözlerde şu an için uyanma yok. Buradaki gözümüzde uyanma var. Şu köşedeki gözümüzde hafif uyanma var gibi. Şuradaki gözümüzde de hafif bir domurcuklaşma var. Şundakinde gözükmüyor. Ama kalemler yaş. Sürgünleri alacağız arkadaşlar. Bu açmış. Şuradaki domurcukta daha bir şey yok. Şuradaki domurcuk da var. Evet arkadaşlar, şimdi aşılarımızın ikinci kontrolü için geldik. Geçen geldiğimizde bu görmüş olduğunuz aşılarımızda açanlar yoktu. Ama şurada görmüş olduğunuz kısımda aşılarımızda açanlar vardı. Görmüş olduğunuz gibi buradaki aşılarımız da açmış. Aşıları kontrole geldiğinizde eğer gövdede böyle görmüş olduğunuz sürgünler varsa bunları temizlemeniz gerekecek ve temizlemenizde fayda var aşının gelişebilmesi için. Buradaki bu sürgünleri temizleyeceksiniz, alacaksınız arkadaşlar. Burada bu açmış, bu açmak üzere arkadaşlar. Tomurcuk gelişmiş. Bu aşıları 1 Mayıs'ta yapmıştık. Burada herhangi bir patlama olmamış ama aşı kalemimiz hala yeşil, patlayabilir. Görmüş olduğunuz gibi buraya 4 kalem vurmuşuz. Biri burada, biri burada, biri burada kalemimizin. Biri de burada arkadaşlar. Kalemlerimizin hepsi tutmuş. Burada da 3 kalem vurmuşuz. Buradakiler de tutmuş. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradaki vurmuş olduğumuz kalemlerin hepsi de tutmuş arkadaşlar. Şimdi 25 Haziran günlerden pazar 2023, görmüş olduğunuz gibi tüm aşılarımız, yapmış olduğumuz kalemlerimiz açmış. Aşılarımız yeterli büyüklüklere gelmiş. Her kontrole geldiğimizde buradaki bizim piç diye tabir ettiğimiz sürgünler, gövdedeki sürgünler aşıların gelişiminin daha iyi olabilmesi adına temizlenecek. Onun dışında burada görmüş olduğunuz streç filmi biz genelde Mayıs sonu veya gün dönümünden sonraki süreçte temizliyoruz. Sebebi bu çok durduğu zaman bu alt kısımlarda mantar oluşumu meydana geliyor. Aşılarımızın durumu bu. Şimdi dediğim gibi ben buradaki streç filmleri çıkartacağım. Onun dışında çok müdahale etmeyeceğim şu an için. Aşılar bir kendisi büyüsün. Serbest bırakalım, ne olacak sonuca bakarız. HDDoğa kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizleri takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşın, videolarımızı beğenin, sevdiklerinize iletin, insanlar öğrensin. Allah'a emanet olun. HDDoğa'da kalın arkadaşlar.